Galatasaray'dan anlamlı hareket. Atatürk, Tevfik Fikret ve Ali Sami Yen heykeli açıldı. Galatasaray Kulübü, kuruluşunun yüz yirminci yılı kapsamında büyük bir anlam taşıyan bir adım attı. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Tevfik Fikret ve Ali Sami Yen'in birlikte yer aldığı anıt heykelin açılışı törenle gerçekleştirildi. Galatasaray, yüz yirminci yılında yalnızca bir anıt açmadı, Atatürk'ün vizyonunu, Tevfik Fikret'in düşüncesini ve Ali Sami Yen'in inancını birleştirerek hem kulüp tarihine hem de Cumhuriyet değerlerine güçlü bir saygı duruşunda bulundu. Başkan Dursun Özbek, törende yaptığı konuşmada açılan anıtın yalnızca bir heykel değil, bir fikir zincirinin ve medeniyet yolculuğunun sembolü olduğunu vurguladı. Özbek, bu heykel Galatasaray'ın ve Türkiye'nin tarihsel yürüyüşüne ışık tutan üç değeri bir araya getiriyor. Atatürk'ün vizyonu, Tevfik Fikret'in düşüncesi ve Ali Sami Yen'in inancı burada bir ruh bütünlüğünde birleşiyor, dedi. Özbek, Tevfik Fikret'in Galatasaray Lisesi'ne kattığı eğitim vizyonunun Atatürk'ün Cumhuriyet idealleriyle birleştiğini ve Ali Sami Yen'in spor yoluyla kardeşliği temsil ettiğini belirtti. Bu üç isim bir araya geldiğinde ortaya çıkan şey Galatasaray'ın kendisidir, dedi. Heykeltıraş Rahmi Aksungur, anıtın yapım sürecinin bir yıldan uzun sürdüğünü ve projeye katkı sağlayan ekibe teşekkür etti. Törenin sonunda Dursun Özbek, Alp Yalman ve Adnan Polat'la birlikte heykelin açılışını yaptı. Son olarak Cumhuriyet'in yüzüncü Yıl Komitesi üyelerine de Dursun Özbek tarafından plaket takdim edildi.